Excel düşeyara VLOOKUP formülünü kullanarak kolayca hücredeki değerlerin başka bir sayfadaki ya da başka bir tablodaki karşılığını getirip alt alta yazmak yerine kolayca bulmayı yarayan bir düşeyara formülü VLOOKUP formülünü sizlere anlatmak istedim. Öncelikle burada formülümüzü yazalım. Düşeyarayı seçiyoruz ya da VLOOKUP olabilir Excel İngilizce ise. Burada hangi değeri arayacağımızı öncelikle söylüyoruz. Diyorum ki ben buradaki barkod değerini arıyorum. Ve nerede arayacağımı komut veriyorum. Diyorum ki bu sayfadaki bu tablolar arasında ara. Burada başka bilgiler de olabilir. Bir sürü yüklü bilgi. O yüklü bilginin sonuna kadar getiriyorum. Benim bilgim ikinci sütunda 2'ye kadar getirdim. Diyorum ki aramak istediğim değeri bu sayfadaki bu sütunlar arasında ara ve bana ikinci sütundaki karşılığını getir. Hiçbir aralığa bakma. Direkt kendisini getir diyorum. Burada sıfıra basıyorum. İlk sütundaki sıralanmış değerden sıralamanın sonundaki tabloya kadar seçip hangi aralıkta baktığımızı ve aralık seçip seçmediğimizi gösterdikten sonra tamam diyorum. Buradaki formülü aşağı kadar devam ettirmek için ya köşedeki şu artı işaretini tıklarım ya da gelir burayı seçer ve page down ya da aşağı oklarla bitimine kadar getirir. Ctrl C ile seçtim en üstteki değeri. Enter'la da yapıştırdım. Veya aramak istediğim değer bu şu ikinci sayfada değil, burada değil, başka bir tabloda, başka bir sheet'te, başka bir sayfada. Buradaki başka bir tabloya bakmak için de yine buraya geliyorum. Diyorum ki ben bu değeri arıyorum. Pardon, hemen düşeyarayı seçiyorum fonksiyonumu. Düşeyarayı seçtim. Diyorum ki ben bu değeri arıyorum. Aradığım değeri seçtim. Sonra bu sayfada aramıyorum. Başka bir sayfada arıyorum. O sayfamı seçiyorum. Ve yine diyorum ki bu sütunlar arasında ara ama bana karşılığını aramak istediğim değer bu. Zaten bunun karşılığını da tabloda, sütunlarda bu. Yine tablo ve sütun seçtikten sonra diyorum ki ikinci sütuna bak ve ikinci sütundaki karşılığını getir. Hiçbir aralığa bakma diyorum. Sıfıra basıyorum. Enter. Yine aynı şekilde formülü devam ettiriyorum. Değerlerimi bulduktan sonra da benim aslında olması gereken doğrusu bu olduğu için burada bir karşılaştırma yapıyorum. Diyorum ki eşittir. Bu kod eşittir. Diğer bulduğum sayfadaki kod Ve bunu formülü yine aşağı kadar devam ettiriyorum. Burada diyorum ki eşittir. Benim istediğim değer bu. Eşittir. Bu da diğer tablodan, sayfadan aldığım kod. Bu ikisini karşılaştır dedim. Enter'a bastım. Geldim ve değerleri gördüm. Burada bir filtre oluşturdum. Eğer buradaki değerler de doğru yazsaydı benim buradaki kodlarım doğruydu. Yani bu barkodumun karşılığı olan kodum doğruydu ama şu anda yanlış olduğu için düzeltme yapmam gerekiyor. Olmayan değerleri her zaman yok, yok olarak gösteriyor ama olan değerleri doğru veya yanlış diye gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Buradan yanlış olanları bulup hatam neredeyse düzeltebilirim. Ya da diyelim bir ürünle ilgili bir kodlama sistemi yapacağım. Harici bir versiyon ya da harici bir veri tabanı ya da harici bir programda bu barkodlarla işlem yapacağım. Bu kodları açabilmek ya da bu tanımları yapmak için, yani mesela bu barkodun karşılığı bu ürün hangi yıla ait ya da bu ürünün rengi ne ya da bir ürünün bedeni ne, onları bulmak için kullanılır genelde VLOOKUP düşeyara ve çok işinize yarar. Düşeyara VLOOKUP versiyonunu Excel'de kısaca bu şekilde anlatmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.